Arkadaşlar, bu da evin en çok telefonla oynayan. Elinden telefonu hiç düşürmüyor.
Ya ben sana bir şey söylüyor muyum, sen sabaha kadar sevgilinle görüntülü konuşuyorsun ya?
En azından ben sevgilimle konuşuyorum.
Belki ben de...
Arkadaşlar, bu da evin en çok telefonla oynayan. Elinden telefonu hiç düşürmüyor.
Ya ben sana bir şey söylüyor muyum, sen sabaha kadar sevgilinle görüntülü konuşuyorsun ya?
En azından ben sevgilimle konuşuyorum.
Belki ben de...
Arkadaşlar, bu da evin en çok telefonla oynayan. Elinden telefonu hiç düşürmüyor.
Ya ben sana bir şey söylüyor muyum, sen sabaha kadar sevgilinle görüntülü konuşuyorsun ya?
En azından ben sevgilimle konuşuyorum.
Belki ben de...
Arkadaşlar, bu da evin en çok telefonla oynayan. Elinden telefonu hiç düşürmüyor.
Ya ben sana bir şey söylüyor muyum, sen sabaha kadar sevgilinle görüntülü konuşuyorsun ya?
En azından ben sevgilimle konuşuyorum.
Belki ben de...
Arkadaşlar, bu da evin en çok telefonla oynayan. Elinden telefonu hiç düşürmüyor.
Ya ben sana bir şey söylüyor muyum, sen sabaha kadar sevgilinle görüntülü konuşuyorsun ya?
En azından ben sevgilimle konuşuyorum.
Belki ben de...